YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bir videoda daha beraberiz.
Ay videoyu bitirdik yanlışlıkla.
YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bir videoda daha beraberiz.
Size figürlerimi göstereyim mi?
Oo, oğlum o ejder çok iyi değil mi?
Burak o ejder senin kadardır biliyorsun değil mi?
Ananın.
Hey.
Hey hey hey. Pardon pardon kanka. <laughs> bir elli de olmasın amk.
Ananı s**eyim. Kanadını kırdım. Ya a**ına koyayım Burak. Bu kaldı. Dur şunu da kıralım. Ananı s**eyim harbi kırdım ya.
Ama yani bu ne ya? Ya o ne ya? Yok. Ama çok iyiydi. Çok iyiydi ya. Ona da bakarsın chat şimdi. O çok iyiydi.
Hayda.
Maşallah. Maşallah.
Bana öyle bakma, anlayacaklar.
Mesela Twitch'te en iyi kim? Elraenn. <laughs> Ama ben Kemal'ciyim.
Övüyor mu gömüyor mu? Belli belli burada bir V S üç üç olduk.
O daha demin, o daha, Daha demin Orkun dedin ya sen orada. Orkun'muş.
Elraenn dediği andaki bakışmamız yalnız. Bunları konuştuk oğlum. <laughs> Şu adamın adını anma. <laughs> Şaka şaka buradan da.
Tuğkan.
Lan vur. Otoblok var, vur vur.
Aa! Vur! Vur Ahmet! Vur! Vur! Gol! Offside mi ya? Ben de kalenin dibinde bekliyorum ya.
Koydular mı?
Sigara içeyim mi açacağım?
Amına koyayım ben böyle videonun. Valla oğlum çıldırıyorum ya, çıldırıyorum. Vallahi çıldırıyorum. Ananı s**eyim, kulaklığı da aynısını yaptım yanlışlıkla. Oyunculuk oğlum bizdeki de.
Ana çay please. Thank you. Bugün sizlerle beraber Lipton çay demleyeceğiz. Hiç de güzel değil aslında ama en hızlı olacak çay. Kesinlikle bu. Gördüğünüz gibi elim titremeye başladı. Çok korkarım kendimi yakmaktan. Vazgeçtim.
Bu yemekleri tatmadan önce bile senin sayende mutlu olmuştur, ben sana öyle söyleyeyim.
Bu benim tüm Türk <laughs> rezil olduğum video. N T V spikeri. <laughs> Keltoş N T V spikeri.
Ha, kibarlaşıyorum.
Merve, Kuzey. Kameraya bakın. Kameraya bakın.
Ee, bakıyoruz, ne oldu? Çıplak gösteren gözlük mü o?
Nude gözlüğü.
Harbi nüt gözlüğü.
Sen ne izliyorsun abi ya? Allah Allah. Hangi video bu? Şikayet edeceğim bu videoyu artık ya. TikTok Porter mi? dokuz Aralık mı? Tamam.
Ama içeriden yapıyor, bir saniye.
Devam etmek istiyorum.
Saldırıyor. Tamam tamam iyi.
Ya bu ne? Senin ben ananın...
Canlı yayın ama bir tık seni korkutuyor gibi biraz.
Canlı yayın farklı ya gerçekten, nasıl diyeyim. Ben aslında kurgu, kurgucuyum. Kurgucuyum derken bu...
Hayatım yalan.
Kurgu anlamında o anlamda değil. Bu arada kurguculuk...
buraya Edit alacaklar, burayı klip alacaklar, kesecekler.
Ya sen söylersen alırlar tabii. Sen söylersen alırlar tabii.
Şöyle yazacak, ben aslında kurgucuyum.
Ya of. Ben aslında kurgucuyum.
Rüyamda sadece iki cümle söyleyeceğim. Ready Player One'ı izlediniz mi? Orada sanal gerçeklik çok popülerdi ve insanlar sürekli V R'ın içine giriyordu. Orada başka bir dünyada yaşıyorlar. Ha. Öyle bir dünya vardı. Biz o dünyada takılıyorduk çoğunlukla. Ve Matrix'teki gibi bir takım portallarla dünyalar arası geçiş sağlıyorduk. Portal neydi rüyamda <laughs> biliyor musun? Portal Beyaz Doğan S L X.
Ha o taraf.
Skip ya, skip skip.
Yolunu Öldüm Babali, ananı beni gerçekten vurdu adam ya.
Öldün mü Babali?
Bas kanka, bastım, bastım, bastım. Helal, helal, helal. Bende, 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 sende, bende, sende, bende, sende. Sende, bende, bende, sende, bir daha bende, sende, <laughs> bende. Bas! Bana koydum, baksana maviye, sen öyle kendini atıyorsun hemen ileriye. Ben basınca geride kalıyor kanka. Anlaşın artık bırakayım ya.
Selam. Zaten güzel bir an değil bu, belli. Belli belli güzel bir an değil bu.
Oo, sıcakladım ya.
Sağ ol kanka.
Biraz da şuraya. Kanka, oğlum camı açıyordum, Camı açıyordum, gerek kalmadı artık kanka.
aynen, aynen. Aynen.
Yelpazem var. Gel kanka bir gel bir gel bir gel bir.
Ne yapacağız? Burada kaldık.
Açma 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 açma. Onlar da onlar da onlar ya.
Açma
açma açma.
Açma Allah kahretsin seni.
Açma açma.
Heh. Sanıyorum ki alt katta sıkıntı yok şu an. Şimdi.
Ha gerçekten alt katta sıkıntı yok. Boynumuza kadar
Can abi. İşte de boşalt boşalt.
Sanırım alt katta sıkıntı yok.
Kim kanka, duvardan mı vurdum? Ben duvardan vurduysam diyorum ki ben yanıldım kardeşim. Ben göt oldum diyeceğim ya. Ben diyeceğim ki ben kocaman bir götüm diyeceğim. Tamam bak. Bir dakika. Bir saniye bakayım da tam. Ha, yani o sonuçta olabilir oyun. <laughs> Evet.
Chat herkes arkaya bir anime müziği açsın abi, ben açamıyorum. Şov başlıyor abi.
Görüş sağlıyorum.
Görevin daha bitmedi.
Tamam abi, şov devam ediyor. Şov devam ediyor.
Reklam girdi araya.
Ya s**tir git.
Başladı.
İyi zona ne yapıyorum ama ben?
Hayır raydık, ben kaçar. Ben kaçar, I M F kaç.
Az tane.
Yarımıza bir alırdık.
İçime doğru sıçtım. İçime doğru sıçtım ben gidiyorum.
Yani konusu nereden?
Sonunu, Sonunu şimdi söyleyemem ama klibin hikayesini şöyle anlatayım. Ben küçükken babam sürekli göreve giderdi ve eskiden bordo bereliydi. Sonra özel kuvvetlere falan geçti. Ee, böyle görevlere giderdi ve iki üç ay gelmezdi. Ben de tedirgin olurdum, korkardım yani başına bir şey gelecek diye. Yani küçüktüm ama bir yerde hissediyordum. Yani bir gün tekrardan göreve gidecekti işte. Ben de çocukken ona sormuştum. Demiştim ki niye gidiyorsun demiştim. Gitme demiştim. Ee, bana şey demişti. Ben çok etkilenmiştim. Sen ve e, senin gibi kardeşlerin bu vatanda huzurla yaşayabilsin diye ben gidiyorum demişti. Yani...
Na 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 na.